Asırlardır devam eden bir gelenek vardı. Bir kuş diğer bir kuşa emaneti teslim ederdi. O emanet gökyüzünün en temiz ışığı, yeryüzünün en büyük sorumluluğuydu. Korumak, gözetmek ve yardım etmek onun göreviydi. Şimdi sıra yeni bir kuştaydı. Bu emaneti alacak olansa Baykuş Gazzi'ydi.
La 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 la. Gazzi Gazzi uçuyor, karanlığa koşuyor, adaletle doluyor. Baykuş Gazzi geliyor.
Ay ışığı yoldaşın, kalbimizde sırdaşın, korkma düşmez başın.
Baykuş Gazzi geliyor.
Baykuş Gazzi birinci bölüm. Gece vaktiydi. Ay parlıyor, yıldızlar şarkı söylüyordu. Dede Baykuş kocaman kanatlarını açtı. Gözleri bilgelikle parlıyordu. Torunu Gazzi'ye bakarak dedi ki,
Sevgili torunum, artık sen büyüdün. Vakit geldi. Kudüs'ün incisi Mescid-i Aksa'yı ve Filistin'i koruma görevi sana emanet edilecek. Ama önce bir sınavdan geçmelisin.
Gazzi heyecanla kanatlarını çırptı.
Dede, ben hazırım. Bana ne sınav vereceksin?
Dede Baykuş gülümsedi.
Kahraman olmak sadece güçlü kanatlarla olmaz. Kalbin temiz mi? Sabrın var mı? Cesaretin sağlam mı? Bunu görmem gerek. İşte üç sınavın olacak. Merhamet sınavı, cesaret sınavı ve doğruluk sınavı.
Gazzi yolda yavru bir serçenin ağladığını gördü. Serçe kanadını incitmişti. Gazzi sınavı unuttu, hemen serçeye yardım etti. Onu kanatlarının arasına aldı. "Üzülme, ben yanındayım" dedi. Dede Baykuş uzaktan izledi ve başını salladı.
İşte bu gerçek bir kalbin işaretidir.
Gece çökerken kara gölgeler yaklaşmaya başladı. Korkutucu görünseler de sadece rüzgarın gölgeleriydi. Ama Gazzi korkmadı. Gökyüzünde büyük bir çığlık atarak "Ben buradayım, Filistin'i koruyacağım" diye haykırdı. Gölgeler dağılıp gitti. Dede Baykuş'un gözleri parladı.
Korkmayan kalp, kahraman kalptir.
Sonunda Dede Baykuş sordu.
Torunum, bu emaneti neden istiyorsun? Kahraman olmak için mi, yoksa şan için mi?
Gazzi gözlerini yere indirdi, kalbinden geçenleri söyledi.
Ne kahraman denilsin diye ne de şan için. Sadece Aksa'ya, mazlumlara ve vatanıma hizmet etmek için.
Dede Baykuş sevgiyle kanatlarını torununun üzerine kapadı.
Artık tamam, sen sınavları geçtin. Bundan sonra sen Filistin'in kahramanı Baykuş Gazzi'sin.
Kudüs'ün gökyüzünü, Gazze'nin denizini, Filistin'in her karış toprağını sen koruyacaksın.
O günden sonra Baykuş Gazzi her gece gökyüzünde süzüldü. Çocuklar uyurken onun kanat sesini duyar, merak etme Gazzi burada diye huzurla uyurlardı. Ve böylece yeni bir kahramanın hikayesi başladı. Baykuş Gazzi, Filistin'in koruyucusu oldu.
La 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 la. Gazzi Gazzi uçuyor, karanlığa koşuyor, adaletle doluyor. Baykuş Gazzi geliyor.
Ay ışığı yoldaşın, kalbimizde sırdaşın, korkma düşmez başın.
Baykuş Gazzi geliyor.